Karayip Korsanları'nı izledikten sonra hepimiz korsanlara hayran kaldık ama gerçek korsanlar Jack Sparrow gibi Kara İnci'ye değil, motorlu teknelere biner. Gerçek korsan saldırılarının neye benzediğini görmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Uyarı: bu videoda izleyicilerin rahatsız edici bulabileceği bazı içerikler vardır. Bu video korsanların saldırısına uğrayan bir gemide cep telefonu aracılığıyla kaydedilmiştir. Diğerleri Somalili korsanlara misilleme yapmakla meşgulken tayfadan biri olan biteni videoya almayı başardı. Korsanların niyeti ellerine geçirdikleri her şeyi çalmaktı. Belki de başarılı olacaklardı ancak gemideki güvenliklerin korsanlara kurşun sıktığı görülüyor. Videoda ayrıca mürettebattan birinin telefonda durumu ihbar edişi de duyulabiliyor. Aden Körfezi gemiler için bir kabustur. Zira sık sık korsanların saldırısına uğrarlar. Korsanlar gemilere saldırmak için farklı gruplar oluşturmuştur. Bir korsan teknesinin ham petrol taşıyan bir gemiye yaklaştığını gösteren video internette viral oldu. Gemi mürettebatı hemen önlem almaya başladı. Mürettebat korsanların teknesini suyla doldurabilen ve manevra kabiliyetlerini düşüren bir su topu kullandı. Öte yandan bazı şirketler mürettebatta yerli imkan ve silah sağlamıyor ve ortaya böyle görüntüler çıkabiliyor. Su banyosu korsanları nasıl durduracak? Top ticari gemilerde ve deniz araçlarında yaygın olarak kullanılan öldürücü olmayan bir silahtır ancak gemideki mürettebatı savunmak için başka silahlara da ihtiyaç vardır. Yolcu gemisinin güvenliği yaklaşmakta olan korsan saldırısını öğrenir öğrenmez misilleme yapmaya hazırlandı ve mevzilerini daha iyi savunmak için bir karşı saldırı başlattı. Bir M60C makineli tüfek kullandılar ve korsanların üzerine mermi yağdırdılar. Tam anlamıyla üzerlerine ateş etmediler elbette. Onları uyarmak için yakınlarına ateş ettiler ama bu hiçbir işe yaramadı. Bu yüzden bir kez daha, bu sefer biraz yakına ateş açtılar ama yine işe yaramadı. Bu sırada askeri botlar korsanların teknesinin etrafını sardı ve korsanlar güvenlik güçleri tarafından kuşatıldı. Korsanlar donanmaya teslim olmak zorunda kaldılar ve saldırı sona erdi. İnternette viral olan ve tüm dünyayı hayrete düşüren bu video, bir motorlu tanker gemisinin gemiyi çıkmaya ve kaçırmaya çalışan korsanların saldırısından kendini kurtarmak için hızla manevra yaptığı anları gözler önüne serdi. Küçük tekne tanker gemisine iskele tarafından saldırdı ve korsanlar merdivenle gemiye çıkmaya çalışıyordu. O sırada kaptan korsanları uzak tutmak için gemiye manevra yaptırdı. Korsanların ilk girişimi başarısız oldu ama tekrar saldırmaya çalıştılar. İkinci denemede merdiveni gemiye bağlamayı ve güverteye çıkmayı başardılar. Videoda korsanların gemiye bindikleri anlar açıkça görülüyor. Daha sonra teknenin korsanlar tarafından içten nasıl tahrip edildiği resimlerle kanıtlandı. Her yerde kurşun delikleri vardı. Ekipman ve valizler dağılmıştı. Çalabildiklerini çalmış, kalanları yok etmişlerdi.
Bazen de Somalili korsanların ordu tarafından yakalandığını görürüz. Örneğin bu olayda korsanların büyük bir geminin dibine kadar girdiler ve gemiye tırmanmaya başladılar. Geminin güvenliği istilayı öğrendi ve derhal tüm kapıları mühürleyerek dümen odasına çekildi. Burada tüm istilacıları yakalamak için bir plan yaptılar. Planları işe yaradı ve hepsini ele geçirdiler. Sonra tüm korsanları yerde yüzü koyun, kolları ve elleri bağlanmış bir şekilde yatarken görüyoruz. Tekneleri de ordunun yakın savunma silahları tarafından vuruldu. 2005 yılının Kasım ayında Seabourn Spirit adlı bir yolcu gemisinin Somali yakınlarında seyrettiği sırada azılı Somalili korsanların saldırısına uğradı. Bu korsanlar tarafından bir yolcu gemisine yapılan ilk saldırıydı. Öncesinde büyük gemilere dokunmaya cesaret edememişlerdi ama video korsan teknesinin gemiye yaklaştığını gösteriyor. Kaptan herkes içeride kalsın, durum endişe verici, lütfen içeri girin diye anons yaptı. Tabii ki bu her iki taraf için de türünün ilk örneği bir saldırıydı ve korsanlar çok iyi hazırlanmışlardı ama kaptan onları alt etmeyi başardı. Yaklaşan teknelerin dengesini bozmak için gemiye dalga yaratacak şekilde manevra yaptırdı ve ardından yön değiştirerek onları atlattı. Neticede herkes kurtuldu. Bu videonun kaynağına göre gemi güvenliği yaklaşan korsanları görünce birkaç uyarı ateşi açtı ancak korsanlar da ateş ederek karşılık verdi. İki gemi arasında yoğun bir çapraz ateş vardı ama korsanlar bu sefer gerçekten yanlış gemiye bulaşmışlardı. Videoda Hint Okyanusu'nda oldukça büyük bir gemiye yaklaşan bir teknedeki korsanlar görülebilir. Gemi güvenliği korsanlara karşı koydu ve ardından ateş başladı. Her iki taraftan da kurşunlar atıldı. Ancak sonunda gemi güvenliği kazandı ve korsanları açık denize geri çekilmeye zorladı. Bu arada Somalili korsanlar Hint Okyanusu'ndan geçen gemilere sık sık sorun çıkarırlar. Bu yüzden başlarına geleni gerçekten hak ettiler. Bonus. Bazı olaylar nihai listemize giremedi ancak onlara da kıyamayıp bonus listemize dahil ettik. İşte iki bonus video. Bu videoda gemiye yaklaşan bir korsan motorbotunu açıkça görebiliyoruz. Gemiye kurşun yağdırıyorlar ve mürettebat çok korkmuş durumda. Kaptan kırmızı alarm verdi ve mürettebattan sakin kalıp güvenli bir yere gitmesini istedi. Korsanların niyeti gemiyi kaçırmak ve yağmalamaktı. Ancak neyse ki bunu yapamadılar ve elleri boş ayrıldılar. Daha sonra korsanların silah atışları nedeniyle geminin camlarının kırıldığını görüyoruz. Korsanlar gerçektir ve bazen çok kötü şeyler yaparlar. Örneğin bu video, Afrika'nın doğu kıyısında Amerika donanma gemisi tarafından yakalanan 5 Somalili genci göstermektedir.
Görüldüğü üzere bir su taşıtında oturuyorlardı. Bu adamlar gördükleri gemiyi kaçırmayı ve yağmalamayı planlayan Somalili korsanlardı. Ancak bunun sıradan bir gemi olmadığını bilmiyorlardı. Adamlar bir ticaret gemisi olduğunu düşündükleri gemiye ateş ediyorlardı. Ancak bu gemi Afrika'nın doğu kıyısında korsanlara karşı görev için konuşlanmış bir Amerika donanma gemisi olan Nicholas'tı. Videoda 5 adamın Amerika donanması yetkilileri tarafından kendilerine sıkılan kurşunlardan kaçmaya çalıştığı görülüyor. 5 adam da yakalandı ve gemiye getirildi. Duruşmaları Norfolk, Virginia'da yapıldı. 5'i de ömür boyu hapis cezasıyla karşı karşıya kaldı. Şimdi sıra günün fotoğrafında. Bu fotoğraf bize bir abonemiz tarafından gönderildi. İnternette karşılaştığınız bir resim hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz bize gönderin. Kim bilir, belki de videolarımızdan birinde sizin gönderdiğiniz resmi ele alırız. Bu Avrupa Birliği tarafından yayınlanan bir videodan alınmış bir ekran görüntüsüdür. 2018'de İspanyol Deniz Kuvvetleri tarafından gerçekleştirilen Atalanta operasyonuna işaret etmektedir. AB balina avlama gemisi olduğundan şüphelenilen küçük bir gemiyi havaya uçurdu. Askerler gemide kimsenin olmadığından emin olduktan sonra bir İspanyol donanma gemisi tarafından fırlatılan bir roketle imha edildi. Ardından meydana gelen patlama AB'nin korsanlara karşı yürüttüğü deniz operasyonunun bir parçası olarak kameraya kaydedildi. 2014'te internette viral olan bir videoda bir geminin güvenlik ekibi korsanlarla çatışmaya girmek üzere silahlarını hazırlarken görülüyor. Güvenlik ekibinin silahlarına koştuğunu görebiliyoruz. Korsanlar onları hazırlıksız yakalamış olmalı. Çünkü kendilerini korumak için ellerine geçen her türlü silahı alıyorlar. İki güvenlik görevlisi ellerinde keskin nişancı tüfekleriyle geminin güvertesinde yatarken görülebilir. Neyse ki güvenlik ekibi günü kurtarmayı başardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşın. Kanala abone olun ve yaklaşan harika videolardan hiçbirini kaçırmamak için zil simgesine basın. Tekrar teşekkürler.